Sormuyorum artık mutsuzluklarımın nedenini. Kafaya takıp yargılamıyorum artık öyle hiçbir şeyi. Kırgınlıklarımın sebebini, yarı yollarda bırakılışımı, umutlarımın artık ayaklar altında olduğunu sorgulamıyorum. Çünkü ne kadar acı olsa da ben hayatımdaki olumsuzluklarla yaşamayı öğrendim. Etrafımda dönen çirkin oyunlara gülüyorum artık. Çünkü beklentisiz hayatımı sürdürmeyi de öğrendim. Sorgulamıyorum gözümdeki yaşları. Artık duymuyorum yüreğimin isyanlarını. Ne kadar iyi olmaya çalıştıysam insanlıktan çıkardılar. Ne kadar dürüst olmaya çalıştıysam kandırdılar hep beni. Sorgulamıyorum kalbimin sızılarını artık. Sorgulamıyorum bu hayatın kahpeliğini. Çıkar peşinde koşan etrafımdaki insanları. Sorgulamıyorum artık başı bozuk bu düzeni. Hayatımı mahvedenleri, beni yaşarken öldürenleri. Sorgulamıyorum artık. Sorgulamıyorum. Bu dünyada neden olduğumu sorgulamıyorum artık. Alıştım. Alıştım yaşarken ölmesine. Sorgulamıyorum nedenlerini. Sorgulamıyorum olmayanları, gelenleri, gidenleri. Hepsinin canı cehenneme. Sorgulamıyorum.